Ver sürsün ver.
Bugünlük.
Begenlik sürsün.
Bugünlük sürsün.
Sevinsin çocuk.
Çocuk sevinsin.
Hayırdır oğlum? Abi bilmeden arabaya mı binilir? Hiç mi saygı öğretmediler size? Yol yordam göstermediler.
Ne alakası var abi? Dalgınlığıma geldi.
Gelmesin bir daha garip. Önce abi sonra kardeşleri biner.
Ne yapayım lan garip? Ne yapayım abi, çıkacağınız günü bekliyordum. Siktir piç. Biz yokken ne cevizler kırdın lan dışarıda. Selamünaleyküm. Bak Mertoş mu?
Ee?
İki dört yüz yakışır.
Yakışmaz mı?
Gel gel. Yakışmaz mı? Yakışır tabii. Gökhan abinin de denge problemi var ha. Ne öyle garibe kapı açtırmalı filan.
Güç sakat bir şey keki. Kaldıramayanı zehirler.
Sakin olun babalar, düzelir. Herkesin abiliği farklı baba. Ya işte öyle abiyken adi olursan ne olacağını da biliyor yani. Herkes biliyor ha.
Lan Bilo. Şu arabadan sigara al gel hele.
Nerede ki abi araba?
Anamın amında. Nerede oğlum, yolun başında?
Sen hayırdır abi gençlerle üst perdeden konuşuyorsun?
Hayırdır Cio? Seni ne rahatsız etti ki?
Rahatsız oldum abi ben. İçerideyken de terso yapıyormuşum millete.
Kime ne demişim ben? Karnından konuşma kardeş. Herkes burada yüzleşek.
Ne karnımdan konuşacağım ya? He? Kimle seni yüzleştireceğim?
Kafana göre Cio, nasıl istiyorsan öyle olsun.
Susun ya!
Allah Allah!
İkinizin de kalbini kıracağım ha. Gel böyle.
Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ben bu yaştan sonra hiçbir şeyimi değiştiremem Cihat.
Ya abi geçer misin şöyle? Geç Allah'ını seversen ya.
Benden yirmi yaş küçüğe nasıl konuşacağımı iyi bilirim ben.
Sen niye lan milletin kapısını açıyorsun? Kendine yeni abi mi buldun? Ne alakası var abi? Saygıdandır, büyüğümdür.
Büyük Allah oğlum.
Şuna bak. Aklı sıra beni bozacak. Kıskandı amına koyayım. Parayı biz bulak. Adamları biz öldürek. Hapishaneden çıkar çıkmaz da bize üstünlük sağlamaya çalışsın. Yok öyle bir dünya.
Abi sen de üslubuna biraz dikkat etsen. Böyle sövünce olmuyor ya.
Serdar sus, çenenin yayını sikeceğim ha.